Arkadaşlar merhaba. Para Banka'nın ilk konusu paranın temel kavramları ve tarihsel gelişimi. Kitabınızdaki başlık da bu. Şimdi bu konu başlığı altında takas ekonomisi koşullarından, dünya tarihinde takas koşullarından bugünkü para ekonomisine nasıl geçilmiş bunu kısaca anlatacağım size. Yani mal paradan kağıt paraya, kağıt paradan fiyat itibari paraya nasıl geçilmiş? İşte bu süreci inceleyeceğiz. Çok önemli bir kanun vardır günümüze kadar gelmiş olan Gresham Kanunu. Onu tekrarlayacağız. Paranın kavramları içinde ise senyoraj geliri, para aldanması gibi kavramlar ne demek bunlara değineceğiz. Dikkat kesilin, olur mu? Önce para nedir? Bunu tanımlayarak başlayalım. Para, malların el değişiminde kullanılan araçtır arkadaşlar. En basit ifadesiyle budur. Para deyince aklımıza nakit para gelir değil mi? Nakit para ne demek peki? Kullandığımız banknotlar ve madeni paralardır. Nakit paranın kastı bu. Nakit paradan kastımız bu. Türkiye'de banknotları Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, madeni parayı ise ufaklık para dediğimiz parayı ise Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlı darphanelerde basıyoruz. Şimdi para neden takas ekonomisi koşullarından para ekonomisine geçilmiş bundan bahsedelim. Çünkü takasta bir malı başka bir malla değiştirme esası var biliyorsunuz. Bir malı başka bir malla değiştirme esasına dayalı takas ekonomileri bir zaman sonra yetersizleşmeye başlıyor. Takas, ödeşme demek aslında Arapça bir kelime dilimize geçmiş. Hani kısasa kısas deriz ya, o kökten geliyor işte. Yani bir malı başka bir malla değiştirmek suretiyle hesaplaşıyoruz, ödeşiyoruz. Aslında Yunanca ifadesi olan trampa da kullanılır. Çok yakın bir anlamda kullanıyoruz. Trampa. Bu da ne demektir? Para karşılığı olmadan bir malı başka bir malla değiştirme demektir işte. Demek istiyorum ki takas ya da trampa koşullarında yani her zaman bir malı değiştirecek, ödeşmenizi sağlayacak başka bir mal bulamayabilirsiniz değil mi? İhtiyaçlar denkleşmeyebilir, doğru mu? Ya da mallar bölünemeyebilir. Ne bileyim mesela bir kalem örneğin 1/4 kitap ediyordur ama kitabı dörtte birine bölemezsiniz mesela. Ticaret geliştikçe, ticari kapasiteyle üretim kapasitesi arttıkça o takas ekonomisi koşulları yeterli gelmemeye başlayacak. Ondan sonra sermaye birikimi ihtiyacı ortaya çıkacak ve bir ihtiyaca binaen para kullanımına geçeceğiz biz. Meselemiz budur. Şimdi para olarak kullandığımız aracın fonksiyonları şunlar arkadaşlar. Birincisi değişim aracı olma fonksiyonu, diğeri hesap birimi olma fonksiyonu, üçüncüsü ise değer saklama aracı olma fonksiyonu. Böyle bir soruyla bile karşılaşabilirsiniz. Yukarıdakilerden hangi veya hangileri paranın fonksiyonları, paranın ya da para olarak kabul edilen aracın yerine getirdiği işlevlerden biridir, değildir. Değişim aracı olması fonksiyonu asli fonksiyon arkadaşlar. Böyle geçer asli fonksiyon. Asıl fonksiyon budur yani.
Bir paranın ya da herhangi bir aracın değişim aracı olarak kullanılabilmesi için taşıması gereken özellikler var. Bu özelliklerden ilki nedir? İlki genel kabul görmesidir. Genel kabul görme. Evet. Ne demek istiyorum ben? Eğer para olarak kullanılan aracın değişim aracı olma fonksiyonu yerine getirebilmesi için taşıması gereken özellikleri sorarsa size önce genel kabul görme özelliğini görün. Ondan sonra bölünebilirlik, bu çok önemli, bölünebilirlik. Ondan sonra nadirlik, nadirlik. O yüzden insanlık tarihinde ilk para, ilk madeni paralar altın ve gümüş gibi nadir bulunan değerli metallerden yapılmıştır. Genel kabul görme, bölünebilirlik, nadirlik, taşınabilirlik ama bu da çok önemli işte, taşınabilirlik. Bir zaman sonra o madeni parayı taşımak zorlaştığı için kağıt paraya geçilecek, değil mi? Üzerinde karşılığı madeni para olan evraklar kağıt para olarak bir zaman sonra bugünkü banknotlara, banka notlarına dönüşecek. İşte bunlar değişim aracı olarak kullanılan paranın taşıması gereken özelliklerdir. Yani bir paranın asli fonksiyonu yerine getirmesi için, getirebilmesi için taşıması gereken özellikler bunlardır. Peki hesap birimi olma fonksiyonu ne demektir arkadaşlar? Hesap birimi olma fonksiyonu şu. Yani malların fiyatlarının belirlenmesinde, borçların tutarlarının belirlenmesinde parayı kullanıyoruz. Para hesap birimidir. O yüzden böyle parayı küçük küçük birimlerine bölmemiz gerekir, değil mi? O yüzden işte bölünebilirlik çok önemli bir özelliktir. Doğru mu? Bak asli fonksiyondan hesap birimi olma fonksiyonuna geçiyoruz. Değer saklama aracı olma fonksiyonu, değer muhafaza aracı olma fonksiyonu ise ne demektir? Anladığınız gibi, tahmin ettiğiniz gibi paranın tasarrufta kullanılmasıdır arkadaşlar. Aslında değer saklama ya da değer biriktirme diye de geçer arkadaşlar. Bazen de böyle çevrilir kitaplarımızda. Paranın değer biriktirme aracı olması, bu fonksiyonu yerine getirmesi, paranın bugün değil de biriktirilerek gelecekte harcanması demektir. Bak yine gelecekte değişim aracı olma fonksiyonu yerine getirecektir. Sakın unutmayın. Paranın diğer fonksiyonları asli fonksiyonundan türer. Mesele budur. Bir şey daha sormalıyım size. Değer saklama aracı olma fonksiyonu yerine getirebilmesi için paranın bazı koşullara ihtiyaç var. Mesela enflasyon ortamında, enflasyonist baskı yaşanan dönemlerde paranın bu fonksiyonunu yerine getirmesi güçleşir, değil mi arkadaşlar? Aynen öyle. Hatta ve hatta faiz getirisi olan para benzerleri para yerine tercih edilir, talep edilir. Evet, yani zamanla paranın kapsamı genişleyecek, para yerine para benzerleri de dahil olacaktır. Bu ayrım üzerinde duralım. Şimdi para likit bir varlıktır. Likiditesi en yüksek olan varlık değişim aracı paradır. Yani nakit para. Peki para benzeri ne demektir? Yani paraya tam olarak çevrilemese bile, bak ne diyorum, paraya tam olarak çevrilemese bile likiditesi yüksek olan paraya ya da mali varlıklara para benzerleri denir. Para benzerleri, unutmayın arkadaşlar, para benzerleri paraya tam olarak çevrilemese bile likiditesi yüksek olan ve para yerine geçebilen, parayı ikame edebilen varlıklardır. Yerine geçmek, ikame etmek o anlamda kullanıyorum. Az önce de likidite kavramını kullandım.
Yani likiditesi yüksek olan demek istedim. Likiditeyi aslında biz nakit para yerine kullanırız. Likidite, efektif, bu kavramları kullanırız. Ama likidite derecesi demek istiyorum burada. Yani likidite derecesi yüksek olan demek yerine kısaca likiditesi yüksek olan demek istiyorum. Para benzerleri, para yerine geçebilen, likiditesi yüksek olan, yani likidite derecesi yüksek olan mali varlıklardır. Nedir onlar? Tahviller, bonolar, işte ticari bankalardaki ticari mevduatlar, tasarruf mevduatları, işte bütün bunlar para benzerleridir. Zaman içinde geleceğiz oralara, merak etmeyin arkadaşlar. Dolayısıyladır ki paraya çevrilebilme ve dönüştürebilme hızı ve kolaylığına, paraya çevrilebilme, paraya dönüştürülebilme hızı ve kolaylığına ne diyoruz biz? Likidite diyoruz ya da likidite derecesi diyoruz. Evet, yani takas ekonomisinde yaşanan zorluklar, ticari ve üretim kapasitesinin büyümesiyle, gelişmesiyle birlikte artan sermaye ihtiyacı, sermaye birikimi ihtiyacı para ekonomisine geçişi doğurmuştur. Para deyince aklımıza nakit para gelir. Nakit para banknotları ve madeni paraları ifade eder. Paranın asli fonksiyonu değişim aracı olma fonksiyonudur. Değişim aracı olarak kullandığımız paranın taşıması gereken özellikler işte bunlardır. Hesap birimi olma fonksiyonu paranın fiyatların belirlenmesi, malların fiyatlarının belirlenmesi ve borçların tutarlarının belirlenmesinde kullanılmasıdır. Değer saklama, değer biriktirme aracı olma fonksiyonu ise paranın bugün değil de gelecekte değişim aracı olarak kullanılmak üzere saklanmasıdır. Yani paranın tasarruf aracı olmasıdır aslına bakarsanız. Enflasyonist ortamda paranın bu fonksiyonu yerine getirmesi güçleşir ve faiz getirisi olan para benzerleri para yerine ikame edilir. Para benzerleri paraya tam olarak çevrilemese de likiditesi yüksek olan mali varlıkları ifade eder. Likidite paraya dönüşebilme hızı ve kolaylığı demektir. Yani bir mali varlığın, tahvilin, bononun paraya dönüşebilme hızı ve kolaylığına biz likidite derecesi ya da kısaca likiditesi deriz. Güzel. Şimdi arkadaşlar paranın tarihsel gelişimi üzerinde şöyle duralım. Ya bu takas ekonomisi koşullarından para ekonomisine geçişi ilk deneyen, yani tarihte takas koşullarından ilk kez çıkan uygarlık Mezopotamya uygarlığı arkadaşlar. Mezopotamya. Şimdi Mezopotamya'nın bugünkü Irak sınırları içinde diye düşünün. Mezopotamya iki nehir arası demekti, hani biliyorsunuz. Fırat'la Dicle bizim nehirler arasındaki coğrafyayı ifade ediyoruz. Mezopotamya milattan önce, tarihi milattan önce 4000'e dayanan bir uygarlık. Ne yapmışlar Mezopotamya'da? Yani gümüş parçalarını kullanmaya başlamışlar. Bu kadar basittir. Yani bir malın başka bir malla değiştirilmesi esasa dayalı takas ekonomisi koşullarından bu işte böyle yavaş yavaş çıkmışlar. Yani takas koşullarını ilk kez terk eden, ilk kez terk etmeyi deneyen uygarlık Mezopotamya'da gümüş parçacıkları kullanmaya başlamış. Gümüş pareleri, hatta pare parça demektir ya, Farsça ifade olan pare bugünkü paranın köküdür mesela, değil mi? Evet.
Yani gümüş pareleri, gümüş parçaları etrabe para yerine kullanılmış. Dolayısıyladır ki bu gümüş parçalarının, yani değerli metallerden birisi olan gümüşün alışverişte kullanılması aslında para ekonomisine geçişin ilk denemesi olarak kabul ediliyor. Ondan sonra süreç içinde Çin'de gümüş parçaları kullanılmaya başlanacak. Çin'de şey yapmışlar, gümüş parçalarına çeşitli formlar vermişler. Nedir o formlar? İşte ne bileyim mızrak, bıçak filan gibi formlar vermişler. Aynen öyle. Ondan sonra fakat bugünkü anlamda madeni paranın icadı, bak bugünkü anlamda madeni paranın icadı Lidya Krallığı'nda, Lidya ülkesinde gerçekleşiyor. Ne zaman? Bundan bir 2600 yıl kadar önce. Yani milattan önce 600'lü yıllarda, milattan önce 600'lü yıllarda, 7. yüzyıl diyelim mi? Evet. Dolayısıyladır ki arkadaşlarım, Lidya Krallığı nasıl olmuş da bugünkü anlamda madeni paranın ilk örneklerini vermiş? Yani gümüşe, altına böyle belirli yuvarlak formlar vermiş. Belirli yuvarlak formlar vererek darp etmiş parayı. Parayı darp etmek de kolay bir iş aslına bakarsanız. İki kalıbın arasına altını akıtmışlar ve ondan sonra bastırmışlar. Darp etmişler. Darp vurmak demektir yani, öyle hani darbu mesel denir. Hani vurucu sözler için filan. Neyse. Demek istiyorum ki yani ilk bugünkü anlamda parayı icat eden, ilk madeni paraları darp etmek suretiyle, onlara yuvarlak formlar vermek suretiyle bugünkü madeni paranın ilk örneklerini sunanlar Lidyalılardır. Lidya ülkesi, Lidya Krallığı Türkiye'nin güneybatısında yaşamış bir uygarlık biliyorsunuz. Ondan sonra Anadolu'dan önce Akdeniz'e, Akdeniz medeniyetlerine ve Avrupa'ya sıçrayacak madeni para. Aynen öyle. Neden? Deniz yollarıyla. Ticaret deniz yollarıyla gerçekleşiyor çünkü. Unutma, bundan bir 2600 yıl kadar önce ilk madeni para basılıyor. Bugünkü şekliyle yuvarlak formlar verilerek, evet, darp etme yöntemiyle. Anadolu'dan önce bu Akdeniz ticaretiyle birlikte Avrupa'ya sıçrayacak para ve derken arkadaşlar oradan madeni para sisteminden kağıt para sistemine ve bugünkü itibari para sistemine, para ekonomilerine geçilecek ve arada bankacılık sistemi de gelişecek. Şimdi ne olmuştu öncesinde? Aslına bakarsan 1100'lü yıllarda Çin'de 1100'lü yıllarda, kitabınızdaki sırayla gidiyorum. Çin'de 1100'lü yıllarda aslında Çin hükümdarı şey yapmış, kağıt para sistemine geçmiş. Ne demek o? Yani devlet gözetiminde, devlet yönetiminde kağıt paralar basılmaya başlanmış. Yani kağıt para dediğiniz aslına bakarsanız üzerinde yazılı maden kadar değeri olan, satın alma gücü olan paradır. Bir evraktır bu arkadaşlar. Şöyle oluyor ya, zamanla o değerli metalleri, gümüşü, altını taşımanın riskinden, hani o güvenlik riskinden kurtulmaya çalışan insanlar paralarını güvenilir insanlara emanet etmişler. Bu kadar. İşte o emanetçiler sarraflar olacak bir zaman sonra.
Evet, sarraflar altınla parayı birbirine çeviren ya da külçe değeri birbirinden farklı olan altın ve gümüşlerin fiyatları arasındaki ayarlamaları yapan, değil mi? Sarraflar. Yani madeni paraların değerlerini, külçe değerlerini ne diyelim anlayabilen, bu işin ehli olan insanlar. Hani insan sarrafı da deriz ya, evet. Yani paranın külçe değerini ayırt edebilen, değil mi? Değerliyle değersizi ayırt edebilen kişiler sarraflar olacak. İşte bu 1100'lü yıllarda bu karşılığı üzerinde yazılı olan altın miktarı ya da gümüş miktarı olan kağıt parayı basarak kağıt paranın ticarette kullanılmasına izin veren hükümdarlık Çin hükümdarlığı. Bu Venedikli tüccarlar Çin'e gidiyorlar. Bu kağıt para sisteminin işleri ne kadar kolaylaştırdığını, ticareti ne kadar daha verimli hale getirdiğini, borç alıp vermenin, para biriktirmenin, sermaye birikiminin nasıl daha verimli hale geldiğini görüyorlar. Ve derken bu kağıt para sistemini Avrupa'ya taşıyorlar. Evet. Unutmayın arkadaşlarım. Yani o kağıt paranın karşılığı olan altının değil de doğrudan kağıt paranın ticarette kullanılmaya başlanmasıyla evet sarraflık müessesesi bir zaman sonra bankacılık sisteminin gelişimine neden olacak. Dolayısıyla artık altın yerine, madeni para yerine karşılığı altın olmayan kağıt para basımı gerçekleşecek. Ve bir zaman sonra da o kağıt para sisteminin devlet kontrolünde olması gerektiğini düşünen ülkeler merkez bankacılığı sistemi geliştirecekler. Ta 1694'te bugünkü anlamdaki ilk merkez bankası İngiltere'de kurulacak. Şimdi unutmayın 15. yüzyıla gelelim. 15. yüzyıl İtalya'sında, 15. 16. yüzyıl İtalya'sında biliyorsunuz ki Rönesans başlayacak. Rönesans ne demekti? Yeniden doğuş anlamına geliyor bu. Yeniden doğuş. Neyin yeniden doğuşu? Şöyle düşünün. Şimdi bu 1453 Fatih'in İstanbul'u fethiyle birlikte oradaki Bizanslı bilginler, bilim insanları İtalya'ya gidecekler. İtalya, Roma, Venedik, Floransa filan bunlar hakikaten büyük ticaret merkezleri. Cenova arkadaşlar. Oralarda özellikle bu İstanbul'dan giden bilim insanlarının da katkısıyla o eski Yunan'dan, Roma'dan kalma el yazıtları böyle çevrilmeye başlanacak, okunmaya başlanacak, özgürlük düşüncesi gelişmeye başlayacak. 5. 15. yüzyıl arasındaki Orta Çağ'da hani dini otoritenin baskın olduğu, kilisenin baskın olduğu Orta Çağ'da serbest ticaret yoktu. Fakat bu Rönesanslı bilginlerin, sanatçıların, bilim insanlarının katkısıyla, o eski Yunan'dan, Roma döneminden kalan el yazıtlarının çevrilmesiyle, ya kentlerde halk kütüphaneleri kurmuşlar arkadaşlar. Halkın da bunları okuyup bilgi seviyelerinin gelişmesiyle özgürlük düşüncesi gelişmeye başlayacak ve serbest ticaret bununla birlikte gelişecek işte. Yani bu unutmayın sanatın, felsefenin, tarihin, bilimin gelişmesi nasıl oluyor da ekonomiyi de geliştiriyor? Şöyle oluyor çünkü yani insanlar eleştirel düşünmeye başlıyorlar ve dolayısıyla kiliseyi eleştirmeye başlıyorlar. Yani cehennem korkusu empoze ederek insanlara istediğini yaptıran, değil mi? Hatta ve hatta cennetten toprak satmak iddiasıyla işte insanların parasını alan papalara, kiliseye karşı bir düşünce, karşı bir görüş gelişecek. Artık insan için hayatı düzenleyen bir Düşünce, felsefe gelişecek. İşte buna da Rönesans deniyor. Halk bu Rönesans dönemindeki bilim insanlarına, sanatçılara hümanistler denirmiş. Hümanistler dermiş. Yani hümanistler kimlerdir? Sadece insan sevgisi olanlar değil. İnsan için hayatı, bu dünyayı değil mi? Öldükten sonraki dünyayı değil, hayatı değil, bu dünyayı düzenleme gerektiğini savunan insanlar. İşte bu 15. yüzyılda Rönesans'ın etkileriyle birlikte bilim gelişecek, gemicilik teknolojisi gelişecek. Efendime söyleyeyim, özellikle İspanyol Krallığı'nın finanse ettiği o şeyler, kaşifler, Avrupalı kaşifler, öncelikle İspanyol kaşifler, önce Hindistan'a sonra işte Güney Amerika'ya, Orta Amerika'ya gidecekler. Orada tarihi milattan önce 3000'lere kadar dayanan Mayalar, Aztekler, İnkalar, işte o uygarlıkları sömürgeleştirecekler. Oradaki o Orta ve Güney Amerika'daki altını, gümüşü gemilerle İspanya'ya taşıyacaklar filan ve derken arkadaşlar bu altın para, madeni para, gümüş para elden ele, nesilden nesile aktarılacak derken işte bu kağıt para sistemiyle birlikte altın karşılığı üzerinde yazılı olan altın karşılığı olan kağıt parayla birlikte artık merkez bankacılığı sistemi gelişecek. Ve 17. yüzyılda 1694'te bugünkü anlamda ilk Merkez Bankası İngiltere'de kurulacak. Yani bu kağıt para sisteminin, yani bankacılık sisteminin kontrollü bir şekilde yapılmasını sağlayan merkez bankacılık sistemi gelişecek. Merkez bankacılık sistemi gelişecek. Osmanlı'da neler oluyordu? Osmanlı'da arkadaşlar ilki 1326 diye kabul görür. 1326'da Orhan Bey döneminde ilk gümüş para basılmış, kesilmiş diyorlar. Gümüş para kestirmek diyorlar. Buna da akçe demişler. Akça demişler aslına bakarsanız. Akçe günümüzde daha çok akçe olarak ifade ediliyor. Yani beyaz parlak gümüş para demektir. İşte 1, 5, 10'luk akçeler varmış. Ondan sonra ne olacak? İşte 1477'ye kadar tek para sistemi olarak gümüş para kullanılacak. Sonra işte Fatih Sultan Mehmet döneminde 1400'lerin ikinci yarısında böyle askeri harcamalar falan artacak. Bu yüzden gümüş tağşiş edilecek. Tağşiş ne demektir arkadaşlar? Değersizleştirme demektir. Değersizleştirme. Değersizleştirme yani değerlerin ne diyelim ahlaki değerlerin tağşiş olması ya da zihnin tağşiş olması filan diye de geçebilir. Eski metinlerde görürsünüz. Tağşiş sadece gümüş paranın içine bakır, krom, nikel gibi, demir gibi daha değersiz madenlerin katılması demek değil. Yani gümüşün külçe değerini azaltmak demek değil tağşiş. Tağşiş sadece ve sadece değersizleştirme demek. Yani ilk devalüasyonlar bakın Avrupa'da da Osmanlı'da da işte tağşişlerle gerçekleşmiş. Sonra işte Fatih döneminde tağşişlere başlanacak 1400'lerin ikinci yarısında. Efendim işte 1600'lerde 17. yüzyılda hızlanacak arkadaşlar. Hızlanacak. Ondan sonra 1844'te mesela yeni bir madeni para düzenlemesine geçilecek. 1844'te yeni madeni para düzenlemesi içinde 1 gram gümüş barındıran Paraya ne denecek? Kuruş denecek mesela. Aynen öyle. Ondan sonra 20 kuruş, 20 kuruş ne olarak ifade edilecek? Mecidiye olarak ifade edilecek. Mecidiye. Evet, müzelerde falan görürsünüz. 100 kuruş, 100 gümüş kuruş paraya ise ne denecek arkadaşlar? Buna da lira denecek. Fakat yani bir zaman sonra artık Osmanlı ülkesi kendi parasını denetleyemeyen, bir para politikası olmayan bir ekonomiye dönüşecek ki yani Osmanlı ülkesi mesela İstanbul'da bu Osmanlı lirasından daha çok yabancı paralar kullanmaya başlanacak ve bu ülkenin siyasi itibarını da sarsacak pek tabii ki de. Unutmayın. İlk kağıt para ne zaman basılmıştı Osmanlı'da hatırlayın? 1840 Kayme-i Mutebere adıyla. Kayme-i Mutebere adıyla, evet. 1840'ta basılmıştı. Basılmıştı derken önce elle yazılmış. Sonrasında arkadaşlar bunların da çoğalmasıyla birlikte, taklitlerinin de artmasıyla birlikte kaldırılacak. Sonra yeniden kağıt para sistemine geri dönülmeye başlanacak. Efendime söyleyeyim, 1856'da Banka Osmani kurulacak. 1863'te Banka Osmani Şahane adını alacak o. Neden bunları yazmadın hocam? Çünkü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası başlığı altında Osmanlı'daki para sistemini bu Merkez Bankası'nın tarihçesini anlatırken çok iyi anlatacağım size. Ama sürekli Avrupa'dan bahsettin, hiç Osmanlı tarihine değinmedin diye içinizden geçer diye şöyle bir geçtim. Şimdi biz burada neyi gördük? Dedik ki önce mal para kullanılmış insanlık tarihinde, mal para. Mal para demek ne demektir arkadaşlar? Aynı zamanda mal olarak da değeri ihtiva eden para. Yani altın ve gümüş para. Evet, madeni para da denir. Sonra kağıt paraya geçiliyor. Kağıt para nedir arkadaşlar? Yani karşılığı, madeni karşılığı üzerine yazılı olan evrak demektir. Bir zaman sonra bu artık sadece sahip olduğunuz altın miktarını gösteren evrak değil, kendisi para olarak kullanılmaya başlanıyor. Ve itibari paraya ya da fiyat paraya geçiliyor. Fiyat para, itibari para. İtibari paraya nasıl geçilecek arkadaşlar? Şöyle geçilecek. Şimdi 19. yüzyılın ilk yarısında, şu taraftayım, 18. yüzyılda, 18. yüzyılın ilk yıllarında bu gümüşün yanında altın da kullanmaya başlamışız. Nerede? Avrupa'da. İlk Fransa deniyor buna hatta. Burada çift maden sistemine geçiliyor. Çift maden sistemi. Çift maden sistemi ne demektir? Yani gümüşün yanında altının da kullanıldığı sistem. Walras'ın şöyle bir kanunu vardır arkadaşlar. Walras kanunu diyebiliriz ona. Walras der ki ya çift maden sistemi daha etkin bir sistemdir. Çift maden sisteminde bir paranın arzındaki daralma işte durgunluk yaratacaktır. Dolayısıyla bir paranın arzındaki daralmayı diğer paranın arzını arttırarak engelleyebilirsiniz. İşte Walras kanununda durgunluk çift maden sistemiyle sağlanabilir. Bu kanun paraşüt kanunu olarak da tanımlanır. Ne demek istedim? Bir paranın değerinin kaybolması ya da değerinin azalması diğer paranın devreye girmesiyle birlikte bir paraşüt etkisi yaratır ve ekonomideki durgunlaşmayı engeller. Bu çift maden sisteminde Gresham Kanunu, Gresham Kanunu'nun tipik bir örneğidir bu. Gresham Kanunu işler. Gresham asla bakarsanız 1500'lü yılların 16. yüzyılın şeysidir.
Önemli bir mali uzmanıdır. Evet, İngiliz Krallığı'nın mali uzmanıdır. Gresham şöyle demiştir arkadaşlar. Kötü para iyi parayı piyasadan kovar. Evet, çift maden sisteminde kötü para iyi parayı piyasadan kovar. Kötü para iyi parayı neden piyasadan kovar arkadaşlar? Çünkü düşünsenize nominal değeri aynı olan, devlet kontrolünde nominal değeri aynı olan iki şilin, hani bizim kuruş gibi İngiliz parası, para birimi de şilin. İki şilin üzerinde bir şilin yazıyor olsun. Nominal değeri aynı ama birinin külçe ağırlığı, gümüş ağırlığı daha fazlayken birinin içinde daha fazla demir, daha fazla krom varsa insanlar ne yaparlar? Bu külçe değeri, gümüş değeri daha büyük olan parayı eritirler ve bunun karşılığında bir şilin karşılığında 3 şilin alabilirler mesela. Gördünüz mü? Kötü para, yani külçe değeri, gümüş değeri daha düşük olan para iyi parayı piyasadan kovar. Fark ettiğiniz gibi aslında Gresham Kanunu bu monometalizmde, tek maden sisteminde Gresham tarafından tanımlanmıştır. Fakat bu tek maden sisteminden çift maden sistemine uyarlanabilir mi? Uyarlanır tabii ki de. Yani altın ve gümüş gibi iki paranın olduğu, kullanıldığı bir sistemde insanlar altını ya eritirler, karşında gümüş parayla harcama yapmak için gümüş paraya dönüştürürler bu parayı, ya da altın parayı yastık altı yapıp tasarruf edip gümüş parayı piyasada tutarlar. Yani arkadaşlar kötü para ister külçe değeri daha büyük olan gümüş diye düşünün, ister altın diye düşünün. Kötü para iyi parayı piyasadan kovuyor. Yani altın ya da külçe değeri daha büyük olan gümüş para piyasadan kovulmuş oluyor. Gresham Kanunu mesela 2023 KPSS'de sormuşlardı bunu bize. Tam bu kadar basit sordular işte bakın. Aşağıdakilerden hangisi kötü parayı iyi parayı piyasadan kovar? Ya da kısaca kovar ifadesinin iktisat literatüründeki karşılığıdır. Şıklarda ne vardı? Fisher etkisi, Taylor kuralı, J eğrisi falan. Cevap pek tabii de Gresham Kanunu'ydu. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla bu 18. yüzyılın ilk yıllarında, 18 diye yanlış söyledim, çok özür diliyorum sizden. 1800 yıllarda, 19. yüzyılın ilk yıllarında çift maden sistemi ilk Fransa'da deneniyor. Ondan sonra 1873 itibariyle, 1870 itibariyle uzun bir bunalım yaşanacak. Adı uzun bunalım olan bir bunalım yaşanacak. Sonra bu uzun bunalım sonrasında ise altın standartı rejimine geçilecek. Altın standartı rejimi, altın standartı rejiminde paranın, kağıt paranın ancak altın karşılığında basılabileceği hükme bağlanacak arkadaşlar. Altın standart rejimi de şöyle oluyor. Mesela fiyatlar mı yükseldi? Fiyatların yükselmesine neden olacaktır? Altının üretim maliyetini de azaltacaktır, arttıracaktır. Altın üretim maliyeti artınca altın üretimi azalacaktır. Altın üretimindeki azalış para miktarının azalmasına neden olacaktır. Ve para miktarının azalması fiyatlar genel seviyesini düşürecektir. Bak gördünüz mü? Enflasyonla mücadele altın standart rejiminde kendiliğinden sağlanır. Ya da Ricardo şöyle anlatır, der ki örneğin bir ekonomide dış ödemeler açığı mı var? Bu açık durumda ne olacaktır? Ülkeden altın çıkışı gerçekleşecektir, değil mi? Çünkü neden?
İhracatla altın rezervlerimiz artarken ithalatla altın rezervlerimiz azalıyor. Burada altın miktarı ne olacak? Azalacaktır. Altın miktarındaki azalışla birlikte fiyatlar düşecek ve fiyatların düşmesiyle bizim ülkemizden yapılan alışveriş artacaktır. Yani bu ülkede fiyatlar düşük diyen alıcılar bizim mallarımızı talep edeceklerdir. Dolayısıyladır ki dış açık ihracattaki artışla kapatılacaktır. Ricardo, karşılaştırmalı üstünlükler teorisine göre ödemeler dengesinin kendiliğinden sağlanabilmesi için altın standart rejiminin gerekli olduğunu savunur. Sonra bu altın standart rejimi çok iyi biliyorsunuz ki arkadaşlar 1914 Birinci Dünya Savaşı itibariyle çökecek. Sonra 1914 Birinci Dünya Savaşı itibariyle özellikle savaş sonunda İngiltere, Fransa yeniden altın standart rejimine geçişi deneyecek. Yani piyasadaki aşırı paranın ya da para piyasasındaki istikrarsızlığın önlenmesi için sadece altına dayalı bir para politikası, altına bağlı parasallaşma, altına bağlı bir para arzı artışı kural haline getiren bu rejim bir türlü Birinci Savaş'tan sonra yeniden uygulanamayacak. Derken 1929'da başka bir bunalım yaşayacağız biliyorsunuz. Büyük bunalım denir buna. Büyük bunalım ya da büyük buhran, büyük depresyon da diyebiliriz. Hepsi aynı anlama gelir. 1929 ile 44 arasında rejimsiz bir para sistemi olmayan rejimsiz bir dönem yaşıyoruz. 1944 itibariyle ise Bretton Woods sistemiyle dolar altın bağlantısını kuruyoruz. Hocam buraları neden bu kadar hızlı hızlı anlattın? Evet, bu konuyla ilgisi var diye doğru ama uluslararası iktisatta bunları çok iyi anlattım ben size. Altın standart rejimi konusunu iyice izlersiniz. Derken arkadaşlar 1929 itibariyle işte fiyat para sistemine geçilecek. Fiyat para dediğimiz aslında altın karşılığı olmayan, karşılığı değerli bir maden metal olmayan, yani yasalar öyle söylediği için, hükümet öyle söylediği için, yani devlet gücüyle değeri belirlenen paradır değil mi? Evet, yasalarla o paranın değeri tanımlandığı için biz de o parayı genel kabul görürüz. Yani o para bizim tarafımızdan genel kabul görür. Yani güvenilir buluruz. Unutmayınız. Fiyat paranın, itibari paranın herhangi bir metal değeri yoktur. Yani en büyük paramız olan, şimdi bizim en büyük paramız olan 200 liranın basım maliyeti, kağıt değeri üzerine yazılı değer kadar değildir tabii. Ya da belki de günümüzde öyledir. Ne diyorsunuz? İtibari para üzerine yazılı değer kadar satın alma gücü olan paradır. İşte merkez bankaları bu paranın basım maliyetiyle üzerine yazılı değer arasındaki fark kadar bir gelir elde eder para basarak. Buna da senyoraj geliri denir. Senyoraj gelirini, enflasyon vergisini ve para aldanmasını bir sonraki derste anlatayım size. Şimdi burayı böyle biraz kısa tuttum ve hızlı hızlı anlattım ama hem zevkli bir yer hem de öyle ya da böyle bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Paranın tarihsel gelişimi hakkında şöyle bir genel hatlarıyla bir fikir sahibi olmanız gerekiyor. Bir biçimde işinize yarar. Şu fonksiyonları, paranın taşıması gereken özellikleri, asli fonksiyonun değişim aracı olması olduğunu unutmayın arkadaşlar. İlk takas ekonomisi koşullarını ilk terk eden Uygarlığı Mezopotamya uygarlığı olduğunu, oradan Çin'e belirli formlar, mızrak hani şey bıçak gibi formlar vermişler gümüş parçalarına demiştim ya, Çin'e gümüş para kullanımının sıçradığını, bugünkü anlamda ilk paranın, madeni paranın Lidya uygarlığı, Lidya Krallığı ülkesi tarafından 600 yıllarda, milattan önce 600 yıllarda basıldığını, oradan Akdeniz medeniyetleriyle birlikte Avrupa'ya sıçradığını, ondan sonra Çin'de denenen devlet, Çin hükümdarlığı, Çin devletinin gözetiminde, denetiminde uygulanan kağıt para sisteminin nasıl ki ticareti geliştirdiğini, borç alıp vermeyi çok daha kolay haline getirdiğini gören Venedikli tüccarların kağıt para sistemini Avrupa'ya taşıdığını, hatta ilk İtalya'ya taşımışlar arkadaşlar. İtalya'da bugünkü banknotu diyoruz ya, ilk banknotlar İtalya'da sarraflar tarafından yazılmış. Nota di Banco diyorlar onu hatta. İtalya'dan sonra diğer Avrupa ülkelerine de sıçrayacak tabii. Rönesans'ın çok etkili bir eleştirel bir düşünmeyi sağlayacak çok etkili bir dönem olduğunu. Ondan sonra Rönesans'la birlikte kendisini uçsuz bucaksız denizlere veren İspanyol kaşiflerin Orta ve Güney Amerika'dan Avrupa'ya altın ve gümüş madenlerini taşıdığını. Aslında uluslararası ticarette ve büyük ticarette altın kullanılırken iç ticarette gümüş kullanılırmış. Fakat arkadaşlar 19. yüzyılın ilk yıllarında özellikle ilk önce Fransa'da uygulanmak üzere çift maden sistemine geçildiğini, ondan sonra çift maden sisteminin altın standart rejimine dönüştüğünü, uzun bunalımdan çıkabilmek için, altın standart rejiminde denge mekanizmasının böyle kendiliğinden sağlanacağını, altın standart rejiminin yani paranın altına bağlı olarak basımını kural haline getiren altın standart rejiminin Birinci Dünya Savaşı itibariyle çöktüğünü, 1929 itibariyle fiyat para sistemine geçildiğini, günümüz itibarıyla bu 1944'te kararlaştırılan Bretton Woods sisteminin 1973 itibariyle çöktüğünü, günümüz itibariyle artık ülke paralarının birbirine göre değerinin finansal piyasalarda dalgalandığını, günümüzde para nasıl basılıyor? Merkez bankaları neye bağlıyor parayı? Bazen altına, bazen dövize, bazen değerli tahvillere, varlıklara uyguladığı para politikasına göre. Değil mi? Aslında paranın fonksiyonlarına şuraya bir modern fonksiyon olarak para politikası aracı olma fonksiyonunu ekleyebiliriz. Bir, değişim aracı olma fonksiyonu paranın asli fonksiyonudur. Hesap birimi olma, değer saklama aracı olma fonksiyonu, hop 4, para politikası aracı olma fonksiyonu. Para politikası aracıdır para. Aynen öyle. Para politikası ne demektir? Para politikası araçları geleneksel olan ve olmayanları nelerdir? İlerleyen derslerde geçeceğiz. Hadi ikinci derste görüşürüz.